İşte bu balçık insanın bedeninin ham maddesi. Neden balçık peki? Burada mitoloji çok zekice bir malzeme seçmiş. Çünkü balçık hem toprağın hem de suyun birleşimi, yani yaşam için en temel iki unsurun birleşiminden insan oluşur. Bilimsel açıdan bakınca da şaşırtıcı paralellikler var. Örneğin jeobiyologlar kil minerallerinin D N A ve R N A'yı koruyucu özellikleri olduğunu söylüyor. Hatta bazı teoriler ilk yaşam moleküllerinin kil yüzeyinde organize olduğu fikrine dayanır. Yani atalarımızın balçıktan yaratıldık demesi aslında bugünkü biyolojiyle ilginç bir şekilde örtüşüyor. Peki şekil nasıl verildi? Ülgen sağ eliyle balçığı yoğurur. Bu arada arkadaşlar, sağ el burada tesadüfi değil tabii. Türk kültüründe sağ el kutsaldır. Yani doğruluğu, bereketi ve hayrı simgeliyor. Ülgen balçığa insan şeklini verir. Baş, gövde, kollar, bacaklar ama o sırada beden henüz cansızdır. Bir tür heykel gibi. Sonra Ülgen insana can vermek için ona üfler ve bunu yedi kez yapar.